Yeni yılın ilk videosundan herkese merhaba. Bugün birlikte çok sağlıklı bir tarif yapacağız. Aynı zamanda yapımı da oldukça kolay ve doyurucu. Aynı zamanda vegan beslenenler de bu tarifimizi kolaylıkla uygulayabilir. Tarifimiz falafel. Öncelikle bir su bardağı şöyle bir gece suda bekletmiş olduğumuz nohutları rondomuza aldık. Burada dikkat etmeniz gereken nohutların haşlanmamış olması. Sadece sekiz on saat suda bekleyecek. Daha sonra üzerine şöyle küçük bir adet kuru soğanı şöyle doğramıştık. iki adet de sarımsak vardı burada. Ve şöyle çeyrek demet maydanoz. Siz isterseniz biraz kişniş de ilave edebilirsiniz. Çok yakışır. Şimdi bunları rondodan geçiriyoruz. Evet, bakın nohutlarımızı ve diğer malzemeleri şöyle minicik oluncaya kadar rondodan bir iki dakika geçirdik. Şimdi içerisine şöyle bir buçuk çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı hamur kabartma tozu ilave ediyoruz. Bunu böyle kaşıkla karıştıracağız ya da elinizle kabaca yoğurabilirsiniz. Baktık biraz cıvık olursa da şöyle bir iki yemek kaşığı da un ilave edeceğiz. Falafel harcımız hazır. Şimdi bu kabın üzerini streç filmle kapatıp buzdolabında bir yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, şimdi falafelimizi banmak için çok özel bir sos hazırlıyoruz. Sosumuz da yine vegan. Şöyle üç yemek kaşığı tahini kaseye aldık. Seyreltmek isterseniz sıcağa yakın suyla da biraz seyreltebilirsiniz. Şimdi üzerine bir limonun suyunu ilave ediyoruz. Biraz tuz. İsterseniz biraz karabiber ve sarımsak ilavesi de yapabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Evet, bakın şöyle karıştırarak, hafif çırparak çok güzel kremsi dokuda bir sos elde ettik. Tamam. Evet, şimdi falafel harcımızdan minik parçalar alıp ona şöyle top şeklini veriyoruz. Sonra da biraz bastırıyoruz. Bu arada falafeli yağda kızartırsanız, kızartma usulü yaparsanız çok daha lezzetli oluyor. Ama hazır vegan bir tarif yapmışken daha da sağlıklı olsun istedik. Biz arada böyle de yapıyoruz. Şimdi fırında pişireceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken e, yağlı kağıdın üzerinde çok az bir yemek kaşığı yağla yağladık. E, çünkü on dakika sonra diğer yüzlerini çevireceğiz e, falafellerimizin. Orası da yağsız kalmasın. Şimdi şöyle falafelleri tepsiye diziyoruz. E, üzerlerini de yine hafifçe yağlayacağız bir yemek kaşığı yağla e, ve fırına pişmeye veriyoruz. Falafel köftelerimiz yüz seksen derecede fırında yirmi beş dakikada pişti. Şöyle bir adet alıyorum ve özel tahinli sosuna bandırıyorum. Ve bir lokma sizler için şimdi tadıyorum. Müthiş. Böyle bir lezzet yok. Üstelik çok da sağlıklı. Hem köftesiyle hem sosuyla tamamen vegan bir tarif. Afiyet olsun.